Evet sevgili Bi Yaşamın değerli takipçileri, nasılsınız, iyi misiniz? Bu bölümde sizlerle bir proje hakkında konuşmak istiyorum. Geçen gün canlı yayında kısaca bahsetmiştim. Neydi bu proje? Köye göç etme hayali olup içinde bulunduğumuz malum durumlardan dolayı işte seyahat edemeyen, gelip keşif yapamayan takipçilerimiz için çevre araştırması ve keşif yapma üzerine kurulu bir proje. Nedir? Siz uzaktan araştırmanızı yapmışsınızdır. İşte bizim yakınlarımızda bir yerlere göç etmeyi düşünüyorsunuzdur. Benim asgari düzeyde işte yakıttır, yemektir gibi masraflarımı karşılamanız koşulu ile ben sizin adınıza o bölgelere gidip insanlarla görüşüp bulduğum yerlerin resim ve videolarını çekip size göndererek işte tapu durumlarının bilgilerini size ileterek bir katkı sağlayabileceğimi düşündüm. Bu sayede siz evinizden çıkmadan buradaki araştırma faaliyetlerinizde yürümüş olur. Seyahat yasaklarının kalkmasıyla birlikte hayallerinize doğru daha özgür bir şekilde, özgür ve güvenli şekilde ilerleyebilirsiniz. Hem de Bi Yaşam projesinin bir sonraki aşamaya geçmesine bir katkınız olur. Bu sayede bir hareketle birden fazla yarar elde edebiliriz. Sizin de bu konuyla ilgili düşüncelerinizi önemsiyorum. Geliştirmek adına fikirleriniz varsa yorumlar bölümünde bana iletirseniz daha iyi, daha istikrarlı ve daha güzel hale getirebiliriz. Bu sayede birçok insana da katkımız olur. Bir sonraki videoya kadar dostlar, hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.